Bir insanın bir şeyi bilip bilmemesi önemli değil. Tabii ki bunun da bir kendine has bir önemi var. Fakat en önemli husus bildiğini doğru şekilde uygulamasıdır ve ona tabi olmasıdır. Ki nitekim bu insan gerçekten tarih kaynaklarında fazla bahsedilmez. Tarih kaynaklarında bilgisiz bir insan olarak Ebu Cehil öne sürülür. Hep İslam'ın en önemli azılı düşmanı Ebu Cehil. Tabii Ebu Cehil azılı düşmanlardan birisi. Ama İslam'ın en büyük tarih boyu Muhammed Aleyhisselam'da önünde en büyük düşman bu Ebu Amir Er-Rahip'ti. Çünkü Ebu Amir Er-Rahip, evet ve onun gibi olan din adamı kılıfında kendini çok dindar, çok bilgin bir şahıs olarak öne sürüyor ve gayet kendisi tüm bu şahıslardan, Ebu Cehil'den de hatta Ebu Bekir'den de daha iyi biliyordu ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisidir. Fakat kendi menfaatleriyle çetiştiği zaman dik duramıyor ve kaybediyor. Ve gerçekten de ya hocamın da hatırlattığı gibi Evis ve Hazret kabileleri birleşiyorlar. Çünkü aralarında adavet vardı Muhammed Aleyhisselam gelene kadar ki hep savaşlar vardı aralarında. Ve bunlar anlaşıyorlar ki Ebu Amir Er-Rahib'i seçelim. Çünkü Ebu Amir Er-Rahib dini konuda hem ehli kitabın önünde çok bilgin bir zattır. Kendimizden de bir bilgin zat olsun. Hem de Hanifliği, yani İbrahim'in dinini savunan birisidir. Tevhidi bugünümüzde var ya, bazı din adamları çıkıyor tevhid şöyle tevhid böyle diyor. Ama tevhidi en çok ihlal eden şahıslar oluyor. Bakıyorsunuz yani aynı Ebu Rahip gibi böyle yun kıyafet giymiş keçi tüyünden kendini eziyet etmek için rahip kunyesi de oradan kalmış vasfı. Tam Hristiyan gibi bir hayat sürüyor. Kendini eziyet etmeyi bile ihmal etmiyor. Allah yolunda eziyet Hristiyanlıkta bir şeydir o. Evet.
Yahya Hoca az önce bir ifade etti. Şimdi sen söylediğine birleştirirsek, Medine'de bu kabileler bunu kendi başlarına şey yapmak istiyorlar. Bu bir kanaat önderi olarak da seçebilirler. Yani bunun hakemliğine başvuralım şeklinde. Ama ne dedi Yahya Hoca, ne dedi? Siz burada şey yapın, ben Suriye'den size destek alacağım dedi. Ne demek? Demek ki orada da çok iyi tanınıyor. En küçük bir endişesi yok. Ve bu söylediği insanlar da bunun o kadar güçlü olduğunu da biliyorlar. İşte o gücünü ne yapıyor? Muhammed Aleyhisselam'ı batırmak için kullanıyor. Evet.
Maalesef günümüzde de bu metot aynı Ebu Amir Er-Rahib'in metodu sanki devam ediyor gibi. Yani din düşmanları, dış güçler hep halkın, bu ümmetin saygın kişilerini kullanıyorlar, satın alıyorlar ve istedikleri amaca hizmet ettiriyorlar. Yani günümüzde maalesef bu durum aynı şekilde devam ediyor. Halkın da bu konuda uyanık olması gerekir. Bir şey öğrendiği zaman Allah'ın kitabına bakması gerekir ki bu çok önemli bir husustur. Maalesef tarih boyu süreci içerisinde hep İslam ümmeti bu gibi şahıslarla Yani kandırılmaktadır. Yani en kötü durum şu ki yani günümüzde yaşandı biliyorsunuz. Bu dış güçler tarafından kendi ülkesini bile işgale göze alan şahıslar bunlar. Yani Ebu Amir Rahip öyle yaptı hocam. Mesela Ebu Cehil, Ebu Leheb böyle bir şey asla vicdanı, belki de az çok vicdanı vardır onların ki buna razı olmazlardı. Ama Ebu Amir Er-Rahip kendi menfaati için yaşadığı yeri bile işgali göze alıyor. Bugün aynı durum Türkiye'de yaşandı biliyorsunuz.